Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. En son olarak kitapla alakalı konuları bitirdik. Bugün nasip olursa Edille-i Şer'iyye'nin ikincisi olan sünnete başlayacağız. Buyuruyor ki vel aksamulleti sebeka zikruha thabitetun fis sünneti. Geride konuştuğumuz kısımların tamamı sünnet hakkında da geçerlidir. Yani geride kitabın lafızlarıyla alakalı yaptığımız taksimler sünnet hakkında da geçerlidir. Ve hâzel bâbu li beyâni mâ tahtassu bihi sünnetu. Bu bölümde tamamen sünnete özgü bir takım hususları beyan etmek içindir. Ve zâlike erba'tu aksamin. Sünnete özgü olarak burada dört konu ele alınacaktır. El evvelu, birincisi, fi keyfiyetil ittisali bina min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnetin aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den bize ulaşması itibariyledir. Ve huve imma en yekune kamilen, bu da ya kamil yolla olur, yani hem sureten hem de manen şüphe bulunmayan rivayetlerdir. Ne gibi? Kel mütevatiri, mütevatir sünnet gibi. Ve huve, bu mütevatir sünnet nedir? El haberullezî, ol haberdir ki ravahu kavmun, onu bir topluluk rivayet etti. O topluluk ki la yuhsa adeduhum, sayıları sayılamayan, ve la yutevehhemu tavatuhum alel kezibi, ve yalan üzere ittifakları tecviz olmayan, yani mütevatir hadis sayılamayacak kadar kalabalık olan ve yalan üzere birleşmeleri düşünülmeyecek olan bir topluluğun rivayet ettiği haberdir. Ve yedûmu hâzel haddu, bu tanım devam edecek. Yani mütevatirden söz edebilmek için bu tanımda yer alan hususun sahabe, tabiun ve tebi tabiun nesilleri boyunca varlığını devam ettirmesi gerekir. Dolayısıyla feyekûnu âhiruhu ke evvelihi, sonu başı gibi olacak ve evveluhu ke âhirihi, başı da sonu gibi olacak ve evsatuhu ke tarafeyhi, ve ortası da iki tarafı gibi olacak. Yani mütevatir haberin sonunun başı gibi olması, ortasının da başı ve sonu gibi olması gerekir. Ne gibi? Kenaklil Kur'ani ve salavatil hamsi, mütevatir haber Kur'an'ın nakli ve beş vakit namazın nakli gibi. Ve innehu, mütevatir hadis, yucibu ilmel yakin, yakini bilgi gerektirir.
Kel-iyani müşahede etmek gibi ilmen zaruriyen zorunlu bilgi olarak, yani gözle görmenin zaruri bilgi sağlaması gibi mütevatir haber de kesin bilgi sağlar. Tabi bilgi kadim ve hadis şeklinde ikiye ayrılır. Kadim bilgi ezeli bilgi demek, hadis ise sonradan oluşan bilgi demektir. Cenab-ı Hakk'ın ilmi kadim ezelidir. Sonradan elde edilen bilgi de zaruri ve müktesep olmak üzere ikiye ayrılır. Zaruri bilgi kişinin kendi zihninden çıkarması mümkün olmayacak şekilde ona bağlı bulunan bilgidir. Müktesep veya kesbi bilgi ise çaba harcayarak, zihinsel işlemler uygulayarak elde edilen bilgidir. Toparlayacak olursak haberi mütevatir 3 asırda birbiri ardından gelen ve cemaat derecesinde olan ravilerin verdiği haberdir ki bu cemaatin böyle bir haberde yalan üzere ittifaklarını akıl adeten tecviz etmez. Bu ravilerin hepsinin haberde teyakkunu şarttır. Yani ravilerin hepsinin haberlerinin sıdkını yakinen bilmeleri lazımdır. Haberi mütevatir o derece kuvvetli olmalıdır ki işitenlerce ilmi zaruri hasıl olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'in bize nakli, namazdaki rekatların sayıları, zekatın miktarı bu kabildendir. Mütevatirin hükmü biz zarure, ilmi yakini mucib olur. Bunu inkar eden tekfir olunur. Peki dedik ki bize ulaşması itibariyle sünnet ya ne sureten ne de manen kendisinde şüphe bulunmayandır. Ev yekune ittisalen veyahut ittisal olur fihi şüphetün sureten, kendisinde sureten şüphe bulunandır. Yani sünnetin bize ulaşma keyfiyetinin ikincisi sureten şüphe bulunan rivayetlerdir. Ne gibi? Kel meşhuri, meşhur sünnetler gibi. Tabi bir hadisin bize kadar ulaşmasında iki tür şüphe düşünülebilir. Birincisi sureten yani görünürdeki şüphe, diğeri ise manen şüphe. Sureten şüphe haberin tevatür şartlarını taşımamasıdır. Manen şüphe ise haberin ümmet tarafından kabulle karşılanmamış olmasıdır. Meşhur sünnet ümmet tarafından kabul edilmiş olması itibariyle kendisinde manevi şüphe bulunmamakla birlikte ilk nesil olan sahabe neslinde tevatür şartları taşımadığı için sureten şüphe taşımaktadır. Ve huve bu meşhur haber nedir? Ma ol bir haberdir ki kâne minel ahadi fil asli, aslında haberi ahad idi, thümme inteşera sonra yayıldı. Yani ilk nesil olan sahabe neslinde tevatür şartlarının altında kalmakla birlikte sahabe nesli sonrasında yaygınlaşandır.
Hatta naqalehu kavmun la yutevehhemu tavatuhum alel kezibi, ta ki yalan üzere toplanmaları düşünülmeyecek kadar kişi tarafından nakledile gelen haberdir. Vahum el karnü thani ve men ba'dehum, bunlar da ikinci tabaka ve sonra gelenlerdir. Yani meşhur sünnet başlangıcı itibariyle ahad haberlerden olmakla birlikte daha sonradan yaygınlaşan ve sahabeden sonra gelen ikinci nesil ve sonrakinlerden yalan üzere ittifak etmeleri düşünülmeyecek bir topluluk tarafından rivayet edilen sünnettir. Ayrıca şunu da ifade edecek olursak bir haberin meşhurluk ve mütevatirliğinde üçüncü nesilden sonrası itibarı alınmaz. Çünkü üçüncü nesilden sonra bütün haberi vahidler yaygınlaşarak meşhur hale gelmiştir. Ve innehu meşhur sünnet yucibu ilmet tumanineti, meşhur haber tumanine bilgisi sağlar. Tumanine kişiyi tatmin eden bilgidir. Burada %100 doğruluk bilgisi olan yakin bulunmadığından meşhur sünnetler mütevatirin ifade ettiğinden daha düşük seviyeli bir bilgi ifade eder. Tabi Hanefilerde meşhur sünnet terim olarak hadisteki meşhur sünnetten farklıdır. Meşhur sünnet tıpkı mütevatir gibi ameli gerektirir. Meşhur sünnete dayanılarak kitapta yer alan hükme ziyade yapılabilir. Bununla birlikte mütevatirden farklı olarak bu tür sünnetlerin inkarı kişiyi kafir yapmaz. Mütevatirin inkarı ise kişiyi kafir kılar. Çünkü mütevatiri inkar etmek demek aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i yalanlamak anlamına gelir. Ancak meşhur sünnetin inkarı Hazreti Peygamber'i yalanlama anlamına gelmemekle birlikte onu kabulle karşılayan ulemayı yalanlama anlamına geldiğinden bunların inkarı da bid'at ve dalalettir. Ev yekûne ittisalen veya ittisal olur fihi şüphetün sureten ve ma'nen, hem sureten hem manen kendisinde şüphe bulunandır. Yani sünnetin bize ulaşma keyfiyetinin üçüncü şekli hem sureten hem de manen şüphe taşıyan rivayet şeklidir. Ne gibi? Ke haberil vahidi, haberi vahid gibi. Haberi vahid ifadesi bir isim tamlaması olup ilk bakışta bir kişinin haberi gibi anlaşılmaktaysa da burada kastedilen mütevatir ve meşhur haberin şartlarını taşımayan haberdir. Nitekim bir sonraki cümle haberi vahidin birden fazla kişi tarafından rivayet edilmiş olabileceğini belirtmektedir.
Ve huve, bu haberi vahid nedir? Küllü haberin yervihil vahidu vel ithnani fesaiden. Haberi vahid bir, iki veya daha fazla sayıda kişinin rivayet ettiği haberdir. La ibrete lil adedi fihi, burada sayıya itibar yoktur. Ba'de en yekune dunel meşhuri vel mütevatiri, mütevatir ve meşhur olmadıktan sonra burada sayıya itibar yoktur. Yani meşhur ve mütevatir haberi rivayet eden ravi sayısından daha az sayıda olması şartıyla haberi vahidi rivayet eden kimselerin sayısının herhangi bir önemi yoktur. Ve innehu yucibu galebete zanni, haberi vahid zannı galibi gerektirir. Ve hiye kafiyetun fi vücubil ameli, bu da kendisiyle amel edilmesi hususunda kifayet eder. Dune ilmil yakini, kesin bilgiyi değil. Yani haberi vahid kesin bilgi sağlamamakla birlikte ameli gerektirir. Tabi haberi vahidin kesin bilgi sağlamaması Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği haberi vahidler içinde geçerlidir. Zira bunların rivayetleri de tıpkı başka hadisçilerin rivayetleri gibi zan ifade eder. İbn-i Salah ve bazı hadisçiler Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadislerin kesin bilgi ifade ettiğini zan ifade etse bile bu zannın masum olduğunu söylemişlerse de alimlerin çoğunluğu bu görüşü tercih etmemektedir. Peki haberi vahidin ameli gerektirmesinin delili neyledir? Bil kitabi, kitap deliliyledir. Ve sünneti, sünnet deliliyledir. Vel icma'i, icma deliliyledir. Vel ma'kuli, ve akli delillerledir. Yani haberi vahidin ameli gerektirmesinin delili kitap, sünnet, icma ve akıldır. Kitaptan delili estaizu billah felevla nefera min kulli firqatin minhum taifetun, her kabileden küçük bir grubun Medine'ye gelip dini iyice öğrenmesi, sonra gidip kendi kabilesine öğretmesi ve böylece kavmini uyarması daha doğru değil midir? Ayeti kerimesi. Burada taifetün bir veya daha fazla kişiye şamil gelmekte. Sünnetten delil ise aleyhissalatu vesselam Efendimiz farklı beldelere İslam'a davet etmek üzere tek tek sahabilerini göndermesi, tek kişinin verdiği haberin kabul edilmesi gerektiğini göstermektedir. İcmadan delil ise gerek sahabe gerekse tabi'in haberi vahidle amel edileceği konusunda icma etmişlerdir. Pek çok olayda haberi vahide göre amel edip hüküm vermişlerdir. Bu konuda akli delil ise her bir olay hakkında mütevatir haber bulmak mümkün değildir.
Bu şartlar altında haberi vahidin hücciyeti reddedilecek olursa pek çok mesele hükümsüz kalmış, Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den nakledilen sünnetler geçersiz kılınmış olur. Ayrıca aklı başında ve güvenilir olan bir Müslümanın verdiği haber zahiri itibariyle doğrudur. Çünkü onun aklı ve dini kendisini doğru söylemeye yönlendirir, yalandan uzaklaştırır. Buna göre böyle bir kişinin vereceği haberde muhatabında zanni galip oluşturur. Vakile denmiştir ki la amele illa an ilmin bin nassi. Nas'ta belirtildiğine göre amel ancak bilginin bulunması halinde gerekli olur. Bahsi geçen nas ise İsra suresinin 36. ayeti kerimesidir. Estaizu billah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm innes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ule. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü göz, kulak ve kalp hasılı bütün uzuvlar yaptıklarından sorumludur. İşte bu ayeti kerimeye dayanarak amel ancak bilginin bulunması halinde gerekli olur denmiştir. Dolayısıyla fela yucibul amele haberi vahid ameli gerektirmez çünkü ilim gerektirmediği için. Ev yucibul ilme veya ilmi gerektirir, dolayısıyla ameli de gerektirir. Yani bu görüşte olanlar daha sonra iki gruba ayrılarak iki farklı görüş ileri sürmüşlerdir. Birinci görüşe göre amel lazım olmaz. Niye? Lintifail lazım. Çünkü ilim olmadığı için. İkinci görüşe göre ise ilim gerektirir. Niçin? Evli thubutil melzumi. Çünkü melzum sabit olduğu için. İlim lazım, amel ise melzumdur. Dolayısıyla birinci gruba göre haberi vahid kesin bilgi vermediği için ameli de gerektirmez. Diğer gruba göre ise haberi vahid ameli gerektirdiğine göre kesin bilgi verir. Böylelikle birinci taksimi bitirdik. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.